Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdü senalar, övgüler, şükürler alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Allah'ım hamdimizi, şükrümüzü artır. Vel âkibetu lil muttaqin. Akıbet, hayırlı sonuç muttakiler içindir. Takva üzere yaşayanlar içindir. Allah'ım takvayı bizlere elbise eyle. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Zalimlerin, hainlerin, kötülerin, şerlilerin asla yardımcıları yoktur. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Salat ve selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram sevgili Peygamber Efendimiz'e, al ve ashabına, etbaına olsun, onun yolunda ve izinde yürüyenlere olsun. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kardeşler, içinde bulunduğumuz mübarek Recep-i Şerif, Allah'ın ayı Şehrullah, bire on verilir. Üç harften müteşekkildir. Ra, Cim, B. Ra rahmeti, C cömertliği, B bereketi ifade eder. Başta ve sonda rahmet ve bereket var. Orta direk cömertlik. Demek ki rahmet ve berekete erebilmek için cömert olmak lazım. Vermek lazım. Veren el, alan elden üstündür. Allah'ım bizleri daim verenlerden eyle. Daim iki elini açanlardan, dua edenlerden eyle. Öyle ya, tek elini açarsan dilenci durumuna düşersin. Rabbim gördüğümüzden geri koymasın. Tabi cömert olabilmek önemlidir ama bazı kardeşlerimizin imkanı olmayabilir. Verecek herhangi bir malı, parası, zenginliği yoktur. Onlar ne yapacaklar? Onlar rahmete ve berekete eremeyecekler mi? Erecekler tabii ki. Onların erebilmesi kendilerini Allah'a vermeleri şeklinde olacak. Kendisini nasıl Allah'a verir bir kul? İşte oruç tutarak.
Peygamber Efendimiz Ramazan-ı Şerif dışında en çok oruç tuttuğu ay Recep-i Şerif'ti. Öyleyse Recep-i Şerif'te hani derler ya başta üç gün, ortada üç gün, sonda üç gün ne yapacağız? Allah nasip eder ise oruç tutacağız ve böylece kendimizi Allah için bazı nefsi duygulardan, bedeni duygulardan, şehevi arzulardan uzak eyleyip kendimizi Allah'a vereceğiz. Böylece biz de cömertliğe sahip olup rahmet ve berekete ereceğiz. Biliriz ki Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi nedir? Regaib kandilidir. Orada da ra, ga, be, Allah'a meyletmek, Allah'a rağbet etmek, Allah'ı istemek, arzulamak, bizi Allah'a götürecek her bir yola tevessül etmek. Ragabe, yine rahmet var, yine sonda bereket var. Ortada gayın var, yani gaffar, gafur olan Allah var. Yani bağışlanma, mağfiret var. Rahmet ve berekete erersen, cömert olursan Allah seni adeta affeder hitabını duyabilmek var. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ne güzel dedi. Dün dünle gitti cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım. İşte bu sohbetimizde sizlere yeni şeyler söylemeye çalışıyoruz. Belki şu ana kadar Recep'i, Raga, Ragabe, Regaibi hiç böyle duymadınız. İnşallah dilimizin döndüğünce, aklımızın erdiğince bildiklerimizi sizlerle paylaşmanın derdinde olacağız. Yine bu ayda Peygamber Efendimizin şu duasını mutlaka ezberleyeceğiz ve daim söyleyeceğiz. Nedir o? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Allah'ım bizi, bize Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif'e eriştir, kavuştur inşallah. Bir yılda beş kandil var, dördü nerede? Üç aylar içerisinde. Recep, Şaban ve Ramazan içerisinde. Nedir onlar? Regaib, Berat, Miraç, Kadir. Adeta Kadir gecesiyle beraber sonunda Şevval ayının birinde yapacağımız bayram müjdesini duyarız.
Ramazan bayramı, oruç, Kur'an, ibadet edenlerin bayramı, şeker bayramı değil ha. Kardeşler, Recep-i Şerif'te oruç tutarken, Şaban-ı Şerif'te bolca Peygamber Efendimiz'e salatü selam getireceğiz ki önümüzdeki bir sohbette de Şaban ayı gelince ne yapacağız? Onunla ilgili bilgiler vereceğiz. Şaban. Daha sonra on iki ayın sultanı Ramazan-ı Şerif gelince de oruç, Kur'an hakkında nice duygular paylaşacağız. Nice bildiklerimizi ifade edeceğiz ve böylece Kadir Gecesi'ne ereceğiz ki Kadir'in kadrini bilenlerden olalım inşallah. Evet, sorarlardı hafıza, nasıl yapalım, ne yapalım diye. O da derdi ki yüreğini sağlamlaştır. Niye? Hep oradan vuruyorlar. Yürek devleti kurmak lazım. Yürekten olursa korkma. Sizinle bizim aramızda bir köprü var. Yüreğimizden yüreğinize, gönlümüzden gönlünüze bu kö- kurulan köprünün adı sevgi köprüsü. Bu köprü sağlam olursa yüreklerimiz sağlam olur. Yüreklerimiz sağlam olursa bu köprü asla yıkılmaz. Ne güzel dedi Hasan-ı Basri Hazretleri. Sizi cennette dahi özleyecek, arayacak, soracak dostlar biriktirin. Cennete girdi kul, Ya Rabbi falanca dostum nerede? Onu da isterim yanımda görmek. O belki cehennemdeydi. Allahü Teala kulun bu iştiyaklı arzusunu duyacak ve o arkadaşını, o dostunu belki onun isteğiyle cennete lütfedecek. Var mı sizin de cennette sizi özleyecek, cennette sizi arayacak, cennette sizi soracak dostlarınız, kardeşleriniz? Benim var. İnanıyorum ki sizlersiniz. Sizler bizi duada unutmayacaksınız. Bizler de sizi unutmayalım inşallah. Dua demişken yine Hasan-ı Basri Hazretlerinin güzel bir duası var. Allah'ım biliyorum ki yaptığım şu ameller, ibadetler sana layık değil. Cennete girmeye layık değil.
Ama ben yine biliyorum ki cehenneme girersem şeytanlar sevinir. Ne olur Allah'ım şeytanları sevindirme. Beni cennetine dahil eyle. Ya gururlanma insanoğlu. Ölmemeye çaren mi var? Hazan olup bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Kardeşler, mübarek Recep-i Şerifiniz, Regaib kandiliniz kutlu olsun. Nice regaiplere, Receplere eresiniz. Zaten mübarektir. Önemli olan siz de mübarek olun. Mübarek olmak için nasıl yaşamak gerekiyorsa ki cennetteymiş gibi, cennetlik bir insan gibi yaşayın inşallah. Kardeşler, nasılsın diye sorduklarında Allah dostları derlermiş ki, nasıl olalım? Şükrümüzü, hamdimizi artırıyoruz işte. Peki kaç yaşındasın? Eğer ki altmış bir yaşını geçmiş ise sorma, haddi aştık derlermiş. Niye? Peygamber Efendimiz altmış bir yıl yaşadı da o yüzden. Şimdi bazı kardeşlerimiz altmış üç yıl yaşamadı mı diye düşünebilirler. Hadi bakın, altı yüz otuz ikiden beş yüz yetmiş biri çıkarın. Kaç kaldı? altmış bir kaldı. Demek ki miladi olarak altmış bir yıl yaşadı. Hicri olarak altmış üç kabul ederiz. Madem biz miladi takvimi kullanıyoruz, öyleyse altmış bir peygamber yaşıdır ona göre ha. Haddi aşmam, haddi aşın, aşmakta bir sıkıntı yok ama Ahmet Yesevi Hazretlerini de unutmayın. Her hareketinde, her sözünde, her işinde ne yapmaya çalışıyordu? Peygamber Efendimiz'e uymaya çalışıyordu. altmış iki yaşına geldiğinde Peygamber Efendim bu kadar yaşamış ise ben de bu kadar yaşasam yeter deyip kendisine bir kabir kazdırıyor ve her gün o kabire girip çıkıyor. Heyhat ki heyhat, on sekiz yıl daha yaşıyor. on sekiz yıl o kabre girip çıkıyor. İşte böyle bir peygamber aşığı Ahmet Yesevi Hazretleri. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de her gün evinden dışarı çıkarken toprağa ayak bastığında eşikten toprağa ayağını bastı ve dedi: Ey toprak, bugün de üzerine bastığım için senden özür dilerim. Niye? Topraktan geldik ya, yine toprağa döneceğiz ya. Toprak ol da bak, hoş güller biter. Taş gibiydin, çok gönül kırdın yeter. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri adeta kendinin üzerine bastığını düşünüyordu. Şu hassasiyete, şu zarifliğe, şu inceliğe bakar mısınız ya?
Biz hiç böyle düşünmedik. Biz hiç Recep'i, Regaib'i, hayatı, ölümü vermeyi böyle düşünmedik. İnşallah bu sohbetle tekrar gönül tellerinize dokunabilmişiz. Tekrar ufuk dünyamızda, gönül dünyamızda yeni kapılar açabilmişizdir. Ve bu sohbetimizle aramızdaki sevgi, muhabbet, dostluk, kardeşlik köprüsünü kurabilmişizdir. İnnemel mu'minune ihve. İnananlar kardeş değil mi? Muhakkak ki inananlar kardeştir. Gelin hep beraber ve'tesimu bihablillahi cemi'a ve la teferraku. Sımsıkı Allah'ın ipine sarılalım. Asla tefrikaya, ayrılığa, gayrılığa, ayrımcılığa düşmeyelim. Birbirimize güzel sözler söyleyelim. Kötü sözler, küfürler, hele hele tekfirler olmasın. O kadar üzülüyorum ki, o kadar üzülüyorum ki. Din tartışmaları adı altında nice hocalar, o hocaların sohbetlerinin altına nice insanlar ağza alınmayacak galiz, kötü sözler söyleyebiliyorlar. Hatta işi ifrat noktasına vardırıyorlar, tekfir edebiliyorlar karşıdaki insanı. Ya o öyle değilse? Hiçbir zaman arkadaşlar tartışma ile, hele hele dini konularda tartışma ile gönül kırmayınız, kalp kırmayınız. Ben gönlü kırıklarla beraberim diyen Rabb'a inanıyoruz ona göre. Ya senin dediğin yanlış, onun dediği doğru ise, halbuki tartışmaya başlarken sahabe-i kiram ne dermiş biliyor musun? Ya Rabbi, karşımdaki kardeşimin doğru sözlü olmasını nasip eyle. Onun dediğinin hak olmasını lütfeyle diye kendi nefsinden geçer, onun nefsini tutar idi. Kendi nefsin için istediğini, kardeşin için istemedikçe hakiki manada iman etmiş olamazsın. İman etmedikçe cennete giremez, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. İşte bu duygu ve düşüncelerle sorarım size, var mı içinizde beni sevmeyen? Seni sevmeyen ölsün. Yok yok, sizi sevmeyen ölsün. Allah'a emanet olunuz. Bir başka sohbette buluşmak üzere inşallah. Eyvallah.